Hayattaki en büyük başarınız nedir?
Hayattaki en büyük başarım insanları sevmem, bu Sinop'u sevmem, işimi sevmem. Daha ne diyebilirim ki ben?
Çocuklarımı güzel yetiştirdim. Ekmek sahibi yaptım. Onlarla gurur duyuyorum, mutluyum. Yani.
En büyük başarım şu ana kadar yani hayatta kalmam tabii ki. En büyük başarım o özel kuvvetlerde Bordo Bere yüzbaşı olarak, tim komutanı olarak görev yapmam.
Ben kızım tıp fakültesi son sınıf öğrencisi. İyi yetiştirdiğimi düşünüyorum. İnşallah vatanına, milletine hayırlı olur.
İnsanların ön yargısını kırmaktı. Kulağıma küpe takmak istiyordum. Buna ailem pek karşı gelmiyordu ama dün deldirdim kulağımı. Buna birazcık karşı geldiler. Ondan sonra ben de birazcık konuştum ve bu ön yargıları kırdım.
En büyük başarım Arbelin Ergen diye bir kızım var. Bana yeter. Gerisi önemli değil.
Müzisyen olmak, flüt çalmak, şarkı söylemek. Hayatı bu şekilde tutundum.
Hayattaki en büyük başarınız nedir?
Hayattaki en büyük başarım sanırım Sinoplu olmak.
Hayattaki en büyük başarınız nedir?
Denizci olmak ve Ernest Hemingway'in romanındaki gibi ihtiyar balıkçı gibi bir hayat sürebilmek.
En büyük bir başarım kardeşimin olması.
Kardeşiniz kim?
DJ Emin.
Hayattaki en büyük başarım eğitimci kimliğim. Yetişkin eğitimiyle uğraşıyorum, halk eğitimciyim. Kendimi bu konuda çok başarılı buluyorum.
Bir yüksek okul bitirmek, yani bir üniversite bitirmek en büyük isteğim oydu. O neticede de oldu.
İkizim çocuk var. Hani çocuk bakıyorum hani güzel bir şey.
Hayattaki en büyük başarım uğruna inandığım şeyler için mücadele etmektir. Yani ailem için. Ailemdir en büyük başarım.
Otelcilik ile başlayacağım dedim. İlk 5 yıldızlı otelde Quality Management, Kiriş World, Kemer, Antalya'da orada başladım. Oradan pazarlama, satış. Çok benim hayat hikayem. Yani bayağı uzun süre. Emekli öğretmenim kendim. İşte oradan ITT var. Oraya geçtim, Amerikan şirketi. Orada başarılı oldum. Karadeniz'de ilk üçe girdim pazarlama satışı konusunda. Oradan işte beyaz eşya, mobilya falan. Daha sonra da ticaret meslek lisesinden emekli oldum. Ticaret meslek lisesinde idarecilik yaptım. Çok bizim şeyimiz çok.